Hiçbir zaman hiçbir kamu kurumu, hiçbir bakanlık böyle olaylarda kendilerini sorumlu tutmuyor. Zaten ASES, yani yoksulluğun büyümesinin 7 milyon TÜİK rakamlarına göre, ki bana göre daha da fazla, 7 milyon yoksul çocuğun yoksulluk ve sosyal dışlanma yaşamasının nedeni de bu. Keşke yani en azından ya böyle olaylarda bir sorumluluk hissetseler, bir kendileriyle ilgili bir yaptıkları politikalarla ilgili bir yüzleşme yapsalar. Evet, biz burada bir hata yaptık, işte anneye şöyle bir destek veremedik, onu yalnız bıraktık dediler. Yani 18 kez o eve giriliyor, ev denilen yere, ki ben tam da bu ailelerle birlikte ve bu böyle milyonlarca aynı durumda olan aileler var. Giriyorsunuz siz o eve, ev dediğiniz eve sosyal inceleme yapıyorsunuz. Neresine sosyal inceleme yapıyorsunuz ve o ailenin orada yaşamasına izin veriyorsunuz. Yani üstelik eğer doğruysa da 18 kez gördüğünüz eve. Birinci aslında sorum bu. Yani kamu kurumları yüzleşmediği sürece biz böyle olayları hele şu dönemde, bu ekonomik krizin, yoksulluğun derinleştiği böyle bir dönemde duymaya devam edeceğiz. Her olay aslında tırnak içerisinde magazin haline getiriliyor. Ya anne, bugün Özlem Zengin'i dinledim. Yani biraz önce bu programa katılmadan önce. Yani neredeyse annenin yaşam tarzını falan hep böyle bir bambaşka bir şeye getiriyorlar. Ya siz gerçekten hani biz sosyal devletsek tırnak içerisinde, siz gerçekten sosyal hizmet programı diye bir programınız varsa ve bu yoksulluk çoğalıyorsa ve bakanlık her seferinde diyor ki mesela bu çocuklar gibi ailesinin temel ihtiyaçlarını karşılayamadığı ve bizim sosyoekonomik destek diyor ya, işte şu kadar destek verdik. Verdiğimiz çocuklar var ve sayısı 200 bin. Bakın bu 7 milyon yoksul, bir de en riskli çocuklar var. Bu annenin yaşadığı gibi durumda olan. Peki bu çocuklarla ilgili biz şunu mu demeliyiz yani? Anneleri babaları bilmem ne, anneleri babaları şu yaşam tarzı bu nedenle yoksullaştı. Yani böyle bir bahane üretilir mi? Yani 200 bin tane şu anda patlamaya hazır, risk altında ve geçtiğimiz haftalardaki Elmas çocuğumuz da böyle risk altında yaşayan bir çocuktu. Yine 2022 yılında açlıktan ölen Nur da biliyorsunuz orada da hemen halayı suçladılar. O evde ziyaret edilmiş. O çocuk neden okula gitmedi diye kimse, ya da o mahallede ya bu çocuklar niye mesela orada bir kreş yok? Niye siz bu çocukları kreşe yerleştirmiyorsunuz? Niye anneye daha uygun koşullarda bir iş bulmuyorsunuz? Niye anneyi psikolojik olarak desteklemiyorsunuz, değil mi? Çünkü yoksulluk dediğiniz şey bugün dünya bir tükenmişliği de tartışıyor. Diyor ki derin yoksulluk aynı zamanda devam ettiği sürece ailedeki herkes artık Ruhsal olarak çöker ve bir tükenmişlik başlar. Yani onu ben biliyorum. Ben böyle ailelerle çalışıyorum. Yıllardır çalışıyorum. Ben yani haber okur okumaz o bıraktı hurdayı, gidecek adam demiştir ki gel şu saatte paranı vereceğim, git al bilmem ne. Ya da bazen aileler hurdayı bahçeye topluyor. Niye topluyor? Diyor ki önümüzdeki ay bayram var. O geldiği zaman çocuğa bir şey alayım diye topluyor. Bütün bu aileler ve o çocukların ayakkabısı, işte giysisi, eminim o annenin çöpten bulduğu ayakkabılardır. Yani şimdi bizim oturup bütün bunları bir çok boyutlu bir biçimde bakmamız gerekirken biz hedefi babasını hangi suçtan cezaevine girdi, annesinin yaşam tarzı bilmem ne. Ya bir de böyle bir durumda 5 tane çocuğun öldüğü bir durumda bunları tartışıyoruz.
Bir de Özlem Zengin şunu da söylüyor. Dönüp dolaşıp her şeyi paraya bağlıyorsunuz diyor Hacer Hanım.
<laughs> Yani bence bunu gerçekten zenginleştirdikleri o bir avuç zengine sormalılar. Dönüp dolaşıp her şeyi paraya bağlayanlar, o işte bu yoksulların üzerinden kazanan insanlar. Yani MESEM diye bir şey var. Biz bu MESEM'deki çocuklarla ilgili cinayetleri duyuyoruz değil mi? Ölen çocukların 14-15 yaşında çocukları. Yani bu MESEM bile denetleyen yok. Çocuk gece yarısı Denizli'de daha geçen hafta işte patronu tarafından vuruldu. Kazara denildi. Neyse. Başka bir yerde çocuğun kolu sıkıştı, öldü. Yani bu sözde okullar bile denetlenmiyor çünkü bu bir açığı kapatıyor. Asgari ücretin 1/3'üne bir çocuk işçi ordusu yaratıldı. TÜİK'in kendisi diyor ki bakın geçen yıl %18'lerdeydi çocuk işçi oranı, 2023'te %22,1. Şimdi böyle büyüyen yoksulluk var. Eğitim reformu girişiminin en son 2023-2024 eğitim yılında 612 bin çocuk okul bıraktı ve ekonomik nedenlerle okul bıraktı. Yani risk altında olan ama başıboş dolaşan, işte bazısı çalışan ama korunmayan böyle çocuklar ve böyle aileler var ve sizin bununla ilgili bir politikanız, bir insan hakları temelli, kadın hakları temelli, çocuk hakları temelli bir politikanız yok. Yani bir kere de olsa kamu kurumları, belediyeler de dahil herkesin yüzleşmesi gerekiyor. Ben bu aileyi ele alarak en azından, ama ben biliyordum ki bu konuyu böyle her konuda olduğu gibi bambaşka bir magazin şeyi haberi gibi işte anneye bağlayacaklar, babaya bağlayacaklar. Sonuçta bir suçlu bulunacak ama bu suçlu asla ve asla kendileri bu kurumlar olmayacak.
Hı hı. Şimdi